Mantık konusu Milli Eğitim Bakanlığımızın dokuzuncu sınıflar için hazırladığı kitabın on sekizinci sayfasındaki alıştırmalar kısmının birinci sorusuyla başlıyoruz. Öncelikle bize aşağıdaki verilen ifadelerin birer önerme olup olmadığı sorulmuş. Önerme demek doğruluğu ya da yanlışlığı kesin olarak bilinen ifadelere biz önerme diyoruz. Yani kişiye göre değişmemesi lazım. Herkes için ya doğrudur ya da yanlıştır olması lazım. Şimdi A şıkkımıza bakarsak birbirinden farklı en küçük üç asal sayının toplamı ondur demiş. Asal sayıları hatırlarsak asal sayılarımız ikiden başlayıp bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılardı. Dolayısıyla iki, üç, beş bizim en küçük üç asal sayımızdır. Bunların toplamı da on olduğu için bu doğrudur. Dolayısıyla bunu biz önerme olarak kabul edebiliriz. Doğru bir önermedir de diyebiliriz direkt. Bu şekilde de söylenebilir. Sonrasında Türkiye Cumhuriyeti Asya kıtasındadır. Bunun da yine doğru veya yanlış olduğunu kesin olarak biliyoruz. Ee, ülkemiz hem Asya hem Avrupa kıtasında olduğu için e, bu ifademiz önermedir ama yanlış bir önermedir diyebiliriz. Fatih bu okulda mı demiş. Önermeler soru cümleleri barındırmaz. Dolayısıyla bu önerme değildir şeklinde söyleyelim. Ay dünyanın uydusudur. Bu da kişiye göre değişmeyen, herkes tarafından bilinen bir ifade olduğu için bu ifademiz önermedir. Dolayısıyla bunu da doğru bir önerme olarak söyleyebiliriz. Yine bir soru cümlesi verilmiş. Bugün hava güzel mi demiş. Dolayısıyla soru cümlesi kişiye göre farklılık arz edeceği için e, bu ifademiz bir önerme değildir şeklinde söyleyebiliriz. İkinci sorumuzda aşağıdaki önermelerin doğruluk değerlerini yanındaki boşluklara yazmamız istenmiş. Şimdi altı ile üçün toplamı dokuza eşit. dokuz yediden büyük olduğu için bu önermemiz doğru bir önermedir. Doğru önermeleri ya D ile ya da bir ile gösteriyoruz. B şıkkımızda en büyük iki negatif tam sayının toplamı eksi ikidir demiş. Dolayısıyla en büyük iki tane negatif tam sayı dediği için bu negatif tam sayılarımız birbirinden farklıdır demiyor. Dolayısıyla m eksi bir ile eksi biri seçersek burası eksi iki olacaktır. Dolayısıyla farklı demediği için burası yine doğru bir önerme olmuş oldu.
Dünyada ilk kalorifer sistemi İshak Paşa Sarayı'nda kullanılmıştır diyor. Bu, bununla ilgili baktığımız zaman e, buradaki e, tarihi belgelere baktığımızda bu da e, doğru olarak kabul edilebilecek bir önermedir diyebiliriz. on ile on dokuz arasında sekiz tane gerçek sayı vardır demiş. Şimdi on ile on dokuz arasında sonsuz tane bizim gerçek sayımız vardır. Gerçek sayılarımız hatırlarsak bütün sayılar olarak düşünebiliriz. Dolayısıyla on ile on dokuz arasındaki sayılarımız on, sonrasında on virgül sıfır sıfır bir, e, sonrasında on virgül dokuz, on virgül doksan beş gibi e, böyle sayılar yazabiliriz. Yani kesirli ifadelerimizi ondalıklı sayılarımızda yazabildiğimiz için sonsuz tane yazabiliriz. Dolayısıyla bu önermemiz yanlış bir önermedir. Dolayısıyla doğruluk değeri de sıfırdır diyebiliriz. iki sayısı iki x eksi üç eşittir bir denkleminin çözüm kümesinin bir elemanıdır demiş. Şimdi burada eksi üçü karşı tarafa artarsak burası artı üç olarak geçmiş oldu. Dolayısıyla iki x eşittir burada dört demiş olduk. Sonrasında her tarafı iki ile bölersek x eşittir ikidir diyebiliriz. Dolayısıyla iki buranın bir kökü olduğu için, çözüm kümemizin elemanı olduğu için bu da doğru bir önermedir diyebiliriz. Doğruluk değeri birdir. Üçüncü alıştırmamızda önermelerden hangilerinin birbirine denk önerme olduğu sorulmuş. Denk önerme, doğruluk değerleri aynı olan önermelere biz denk önerme diyorduk hatırlarsanız. Dolayısıyla A şıkkımıza baktığımız zaman Ağrı Dağı Türkiye'nin en yüksek dağıdır demiş. Evet, bu doğru bir önermedir. Dolayısıyla doğruluk değeri birdir diyebiliriz. Sonrasında üçün ikinci kuvveti dokuza eşitti. ikinin ikinci kuvveti dörde eşitti. Küçüktür. Eksi ikinin e, ikinci kuvveti yani dört diyebiliriz. Burası beş, dörtten küçük demiş. Dolayısıyla Q önermemizin e, doğruluk değeri sıfırdır. beş dörtten küçük değildir. Negatif asal sayı yoktur demiş. Asal sayılarımız ikiden başlayarak pozitif sayılardan oluşuyordu. Dolayısıyla bu önermemizin doğruluk değeri birdir diyebiliriz. P önermemizin doğruluk değeri birdi. Dolayısıyla P ve R önermelerimiz birbirine denk önermelerdir diyebiliriz ve doğruluk değerleri birdir. Sonrasında S önermemize bakarsak eksi ikinin ikinci kuvveti dörde eşitti. Eksi birin yüz birinci kuvveti eksi bire eşitti. Eksi birin tek kuvvetleri eksi bire eşitti. Sonrasında eksi üçün ikinci kuvveti çift kuvvet olduğu için burası dokuz olmuş oldu. Artı burası da eksi beş diye yazmış olduk.
Şimdi burayı düzenlersek bu ifademiz eksi dört, alt taraf dört oldu. Yani bu ifademiz eksi bir çıktı. Eksi bir sıfırdan büyüktür demiş. Dolayısıyla bu yanlıştır. Yani S önermemizin doğruluk değeri de sıfırdır. O zaman Q ve S önermelerimiz de birbirine denk önermelerdir diyebiliriz. Dördüncü sorumuz, dördüncü alıştırmamıza bakacak olursak önermelerimizin olumsuzlarını yazmamız istenmiş. Şimdi e, fınd-, A, A'daki önermemize bakarsak fındık üretiminde Türkiye dünya birincisidir demiş. Bunun olumsuzluğu e, şu şekilde P'nin değili diye yazacağız. Sonrasında fındık üretiminde Türkiye dünya birincisi değildir şeklinde olumsuzunu yazabiliriz. Sonrasında e, bu A şıkkımızdı. B şıkkımıza bakacak olursak e, bu ifademizin e, olumsuzunu yazacağız. Q'nun değili yazdık. Dolayısıyla üç x artı beş e, büyüktür eksi iki ifadesini sağlayan en küçük tam sayı değerimiz eksi üç değildir şeklinde söyleyebiliriz. C şıkkımıza baktığımız zamansa bu ifademizde R'nin değili şu şekilde olacaktır. bir bölü iki artı bir bölü dört bölü bir bölü iki eşit değildir birdir şeklinde yazmamız yeterli olacaktır. Beşinci alıştırmamıza baktığımız zaman yedi farklı önermenin birbirine göre kaç tane doğruluk durumu olacağı sorulmuş. Doğruluk tablosunda bizim e, eleman sayımız yani önerme sayımızı biz e, S A gibi düşünürsek n tane önermemiz varsa iki üzeri n tane tablomuzda bizim e, durumumuz olacaktır. Dolayısıyla yedi farklı önermemiz olduğu için iki üzeri yedi tane bizim doğruluk tablomuzda e, basamak olacaktır. ikinin yedinci kuvveti de yedi tane ikinin çarpımı yüz yirmi sekize eşit olduğu için yüz yirmi sekiz şeklinde bulabiliriz. Benzer bir şekilde altıncı alıştırmamızla beşinci alıştırmamız aynı soru tipinden. Aslında n artı iki tane farklı önermenin birbirine göre durumu da iki üzeri n artı iki tane adımdan oluşur ve bu altmış dörde eşitmiş. altmış dört sayımız ikinin altıncı kuvvetiydi. Dolayısıyla e, burada üslü ifadeler birbirine eşit olduğu için altlar birbirine eşitse üstler de birbirine eşit olacak. Yani n eşittir buradan dört sayısına ulaşmış olduk.
Ee, böylelikle on sekizinci sayfadaki e, alıştırmamızı bitirmiş olduk ve e, bir dahaki alıştırmada görüşünceye dek size başarılar diliyorum. Ee, kanalımıza abone olmanızı ve yorum yapmanızı bekliyoruz.